Yahudiler nasıl bu kadar kuvvetlenebildi? on beş milyon adam.
Evet.
on milyonu İsrail'de, dokuz on milyonu.
Evet.
Gerisi de dünyanın muhtelif yerlerinde. Ne kadar kuvvetlendiler de nasıl böyle bir kudreti, kuvveti yakalayabildiler? Kimi ülkelere diz çöktürebildiler? Kimi ülkelerde Türkiye'de dahil olmak üzere, zamanında Osmanlı'da dahil olmak üzere devrimlere, intiharlara, ölümlere, hatta padişah devirmelere kadar gidebildiler.
Evet. Basıyor. Amerika'nın parasını da Rothschild basıyor. Bir aile basıyor yani, devlet kendi parasını basamıyor.
Evet, evet, evet. Eskiden öyleydi, evet.
Şeyde, şu Rus devriminde Lenin'in yaptığı hadisede sadece bir tane Rus asıllı Lenin var.
Evet. Evet.
Hepsi Yahudi.
Evet, doğru.
Senin söylediğin hadise yani.
Evet. Yani e, bana kalırsa bu noktaya dikkat etmek gerekir. Şimdi şunu düşünüyorum. Bu hani e, Bayraktarlar ekibi var. Onları ben takdir ediyorum. Çok güzel işler yapıyorlar. Hani bu İHA SİHA yapan Türk ekibi var ya.
Cumhuriyet tarihinde ilk
Tabii. Çok takdir edilecek. Elleri öpülecek adamlar. Neyse o ayrı bir şey. E, bunların daha ortaya çıkmadan önce bir videoları var. Diyor işte hani bize birileri destek verse de biz de bu işi yapsak. Yani yaklaşık yirmi yıl evvelin videosu. on beş veya yirmi yıl. Demek ki yirmi yılda bu kadar madde planında bir şeyler yapılabiliyor.
yapılabiliyor.
Dolayısıyla buradan şuraya geleceğim. Bu şu anki yapılanlar bizi şımartmamalı veya başkasını da karamsar hale de düşürmemeli.
Hı hı.
Bunlar yapılabilecek şeyler. Fakat daha da ötesinde bu kadar büyük kudreti ve kuvveti yakalayabilecek neler yapıyor ki bunlar ve biz bunların onların yaptığı ve bizim yapmadığımız ne var ki, neyi kaçırdık ki biz bu haldeyiz.
Hı hı.
Ben Yahudinin e, bozuk mizacını ve e, yanlış anlayışlarını, sapkın inanışlarını biliyorum.
Evet.
Ve insanlar da üç aşağı beş yukarı tahmin ediyor. Aslında kendi anlayışları içerisinde tutarlılar. Şöyle ki, ya onlar diyor ki ya bize arzı mevcutu verin, siz de çekilin buradan. Biz burada yaşayacağız kardeş. Bize bunu Tanrımız söyledi diyor. Sizin yüzünüzden yaşayamıyoruz. Eğer e, siz buradaysanız biz sizi öldürürüz, burayı bunun pahasına da olsa alırız. Çünkü biz burayı istiyoruz diyorlar. Kendi işlerine baktığında ideallerine göre hareket ediyorlar.
Hı hı.
Öyle görünüyor yani.
Ama böyle bir ideal olamaz Fahri.
Yo zaten bak dedim ya, sapkın olduğunu söylüyorum tem- temel olarak.
Ha, şey, yok, kendi içlerinde eyvallah. Ama sapık bir şeye inandığını adam çıkarabilmeli. Yani öldürerek, oraya yerleşmek, gasp ederek, insan saymayarak.
Bunlar dünyanın yeri geldiğinde en mazlum, yeri geldiğinde en zalim insanı tipleri.
Hani neden ben böyle söylüyorum biliyor musun?
Evet.
Yani sen yanlış bir şeye inanarak benim inancım bu kardeşim diyerek işin içinden çıkamazsın.
Ya zaten çıkamazsın öyle de adamlardaki şimdi şöyle e, Marx'ın bir sözü var.
Ha.
Diyor ki din afyondur.
Tabii.
Cemiyetler bu şekilde uyutulabilir.
Hı hı.
O kendi dönemi için söylüyor.
Hı hı.
Ee, bunu Yahudi cemiyeti içerisinde tahkik edecek olursan çok doğru.
Hı hı.
Yani e, ta, bu inanışa mensup olan insan için ya bu yanlış, ya bu doğru, böyle bir şey yok. Adam inanıyor.
Hı hı. Var yani neticede var değil mi?
Aynen.
İnanıyoruz.
Mesela e, Cumhuriyet tarihinde de öyle. Adam yobaz, o istikamette gidiyor veya adam bir e, Cumhuriyet ideolojisinin e, böyle radikal tarafına inanmış.
Hı hı.
Başka hiçbir şey gözü görmüyor. Tamamen artık sapkın bir şekilde.
Hı. Evet.
Doğruyu da göstersen görmüyor. Sen ona diyemezsin ki ya bu nasıl muhakemesiyle bunu idrak edemiyor.
Evet, evet. Çok doğru. Doğru söylüyorsun.
Adam kapıları kapatmış ama yani öyle olduğu için hani adam için dünya orası veya deniz görmeyen birisi gibi düşün.
Tabii. Orası. Eyvallah. Hı hı.
O an onun için her yer dağ taş toprak.
Hı.
Yani sen ona
Şey gibi değil mi Fahri? Mesela eskiden yamyamlar olurdu.
evet.
İnsan yemek normal bir şey onun için.
Öyle tabii ki yani.
Bu o manada. Bizim için nasıl iğrenç bir şey değil mi?
Evet evet onu kastediyorum. Tabii ki öyle.
Onun için ama normal.
Yahudinin şeyi böyle. Hani Yahudi böyle fakat bunun yanında o yanlışını bize göre yanlış olan şeyi yapıyor fakat bizim yakalayamadığımız bir doğruyu da yapmış.
Evet. Hı hı.
Gücü yakalayabilmek planında.
Evet.
Biz yakalayamamışız ve suçu hep onlara atıyoruz.
Hı hı.
Sen zayıf olduğun için onlar güçlü zaten. Yani sen bir şey yapamadığın için onlar bu şekilde yukarıda, yüksekte.
Evet.
Dediğim gibi bunu işte yirmi yirmi beş yılda böyle yüksek kafalarla e, tahkim edebiliyorsun, kurup inşa edebiliyorsun. İşte İHA SİHA ekibi dedim.
Evet.
Demek ki bunu başka sahalarda da yapabilmek mümkün mü? Mümkün.
Tabii ki.
Yani o halde aslında e, yeter ki yap.
Yeter ki yap. Yapılır yani.
Yapmak lazım. Gücü kuvveti bu şekilde yakalayabilirsin ama şu çok mühim. Dünyanın her tarafına daha dağılmış, ne, ne ediyor belirsiz cemiyetlerin, insanların bir cemiyet oluşturup da buradan bir ülke idealine gidebilmeleri fevkalade bir hamle. Bunu görmek lazım. E tabii ki bunun hani destekçisi Mahmut abi de anlattı, sen de söyledin. E tabii ki Batı, Batı'nın da İkinci Cihan Harbi'nden sonraki hamisi Amerika'dır.
Hı hı.
Dolayısıyla şu andaki hami tabii ki Amerika. Az evvel şey söylendi, e, şimdi tabii işler biraz değişmiş oldu. Yahudiler Hristiyanların içerisinde rahat yaşayamıyor. Doğru, eskiden öyleydi ama şimdi Amerika'nın içinde istedikleri gibi yaşayabilirler.
Tabii tabii evet. Hı hı. Şu an öyle.
Yani çünkü zaten Amerika onları şey yapıyor, destekliyor.
Evet, evet, evet.
Zaten hani kilit noktalarda otur adamlar var.
Hı hı.
Yani buradan şuraya gelmek istiyorum. Bu e, işlerde para çok mühim.
Katiyen.
Paranın gücünü küçümsememek gerekiyor.
Eyvallah.
Para ve silah. Yani silahla kastım teknoloji. Teknoloji yani.
Evet.
Bu ikisini e, kuvvetli yapab- tutmak zorundasın. E, Türkiye'ye gelince bu noktada Türkiye çok zayıf.
Yani itiraf etmek gerekirse.
Ekonomik, iktisadi, iktisadi
Zaten ekon ya ikisini bütün olarak ele aldığında buna varabilirsin. He, tabii ki e, şey olarak askeri planda kuvvetimiz var elbette. Yani bölge planında e, söz e, sahibi olabilecek kudretteyiz. Belirli bir ağırlığımız var.
şey olarak düşünürsek Fahri, İsrail'le bizi askeri güç olarak düşünürsek ya biz kıyaslanmaz zaten onlara karşı.
İtiraz. Ben onu kıyaslamıyorum. Yok. Yok, onları kıyaslamıyorum zaten.
Ama ama bunların bir arkası var. Sen ondan bahsediyorsun.
Zaten ben tabii onları kastediyorum.
Evet.
Yani örnek veriyorum. Bizde atom bombası yok.
Evet.
Yani ama o İsrail'de var.
Hı hı.
Tamam, senin diğer yiğit askerlerin var ama hepsi şehit olmaya namzet. Gözünü kırpmadan olur. Lakin mesele bu değil ki.
Değil mi?
Kurtuluş da bu değil.
Hı hı.
Yani başka bir şeye ihtiyaç var. E, dolayısıyla teknoloji çok mühim. Fakat e, teknolojiyle birlikte ekonomi çok mühim. Ve bu e, ne derler, pınar başlarını tutmak lazım. Bunun için hamlelere girişmek lazım.
Hı hı.
E, bunun için de senin e, çok çalışkan ve e, muazzam seviyede üretim kapasiteni artırman gerekiyor. Her sahada. Yani sen pirincini dışarıdan alıyorsan sorun var demektir.
Hı hı.
Veya tohumuna, hani klasik laftır. Tohumunu dışarıdan alıyorsan sorun var demektir.
Katiyen.
Biz hani şeylere çok alışırız ya böyle işte komplo teorilerine. Komplolar fazladır. İşte şunda şu var, bunda bu var, Yahudi oyunu bilmem ne oyunu. Ya tabii ki yapar veya doğrudur veya doğru değildir. Ama sen bir şey yapmazsan tabii ki başkası yapar.
Katiyen.
Dolayısıyla e, hani tarih veya kader Türk'ü yükselttiği gibi Türk'ü düşürdü de.
Evet.
Şimdi buradan bakıldığında kader Yahudi'yi de yükseltti madde planında. Ee, biz buradan Yahudinin ve Yahudinin de nezdinde Amerika'nın yükselişine bakmak zorundayız. Ve buradaki tecriti kendimize tatbik edip onu kendi e, diyalektiğimize göre e, bizleştirmek zorundayız. Ve bu şekilde hamlelerimizi yapmak mecburiyetindeyiz.